A1 Capital'den herkese merhaba. Ben araştırma uzmanı Duygu Doran. Bugün yine her cuma olduğu gibi A1 Capital Genel Müdürü, A1 Capital Portföy Genel Müdürümüz Sayın Mete Yüksel'le birlikteyiz. Mete Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi önemli bir hafta oldu Mete Bey. Siz de aslında dün zaten fiziki olarak toplantıdaydınız ama bir enflasyon raporunu geride bıraktık. Merkez Bankası dedi ki enflasyon beklentimiz doğrultusunda gider dedi, hiçbir şey değiştirmedi aslında. Hani ne orta noktayı değiştirdi ne de tavan şeyi değiştirdi, enflasyon beklentisini değiştirdi. Sizin beklentiniz burada nasıl şekilleniyor? Merkez Bankası'ndan aldığınız sinyalleri nasıl değerlendiriyorsunuz? İsterseniz hemen enflasyon raporuyla başlayalım.
Piyasa katılımcıları anketi 30'a yakın bir seviyede idi. En son versiyonunda %30-35'e yükseldi. Yani piyasa katılımcıları %30.35 beklerken 2025 enflasyonu orta nokta 24 artı eksi 5 olduğu için üst nokta 29 iken artık 24'ün tutturulamayacağı ortada. Yani üst sınırın en yüksek seviyenin daha önce aynen politika faizinde olduğu gibi de facto olarak kullanılan seviye olan 46 haftalık repo faizi haline getirilmişti. Ben şu şekilde düşünüyordum. Tahmin ediyorum 29'u orta nokta haline getirirler. Artı eksi 5'te artı eksi 3 falan gibi daha limitli hale getirirler. Çünkü zaten yılın 5 ayı geçmiş arkadaş. Yani az kalmış. Az kaldığı için o aslında güvenin de artıyor olması lazım. O kadar standart sapmanın ya da işte koridorun alt ve üst bantlarının bu kadar geniş olmaması lazım diye düşünüyordum. Gerçekten senin dediğin gibi hiçbir şey yapmadı. Yani %24 sabit kaldı ki yani %30.35 bekleyen piyasa katılımcıları da büyük bir elemeden sonra orada çok agresif olanlar, çok muhalif olanlar, çok yüksek enflasyon bekleyenlerin elendiği bir kitle üstünden baktığımız zaman %30.35 bekleniyor. Yani üst sınırın daha iyi üstünde. Ondan dolayı daha gerçekçi olabilirdi. Olmamasını tercih ettiler. Oksimoron olmamak adına herhalde Cevdet hocamız daha önce iddialı olmanın öneminden bir vurgu yapmıştı. Tahmin ediyorum onu sürdürüyorlar. Ondan dolayı ne gerekiyorsa yapılacak anlamı taşıyor. Yani biz iddialıyız 24'e indirmekte ya da üst sınır olan 29'un altında kalmakta. Bunun için de sıkı durulacaksa sıkı durulacaktır. Verilen mesaj bu. Ama gel gör ki büyük bir faiz indirimi gördük. O gördüğümüz 3 günde gerçekleşmiş olan bu faiz indiriminin daha etkilerini test etmedik. Yani bu faiz indiriminden kastımız benim için faiz TL ref'tir. Referans faizi Türk lirasının TL ref'tir. Gösterge tahvile bakabilirsin, o da aşağı geliyor ama TL ref daha fazla fikir veriyor. Ha TL ref'e bakmayacağım diyenler açık piyasa işlemlerinin ağırlıklı ortalama faizine bakabilirler. Bunların artık hiçbir tanesi 49 değil, TL ref de değil, API'nin ağırlıklı ortalama faizi de değil. TL ref zaten hiç değil. 49'dan Devam etti. 3 gün önce 49'un altına inmeye başladı. 46'ya yaklaşırken 46'nın dahi altına indi şu anda. Müthiş bir faiz indirimi oldu. 300 baz puan faiz indirimi gördük. Tahvil faizlerine de bu sirayet etti. Her türlü faizde Türk lirası vadeli mevduata, para piyasası fonlarının doğal olarak getirisine de sirayet ediyor. Çünkü para piyasası fonlarının çok büyük bir bölümü gecelik faizle bağlanıyor. O da işte 49'dan 46 ve daha aşağıya sarktıkça para piyasası fonlarının gecelik getirisi de azalıyor. Şimdi görselimiz şu. Gördüğümüz kadarıyla sterilize etmek için hiçbir acelesi yok Merkez Bankası'nın bu piyasadaki ekstra likidite. Ekstra likidite nereden oluştu? Dünya kadar rezerv biriktiriyor Merkez Bankası. Hani kritik edilen bir nokta vardı ya, 55 milyar dolar sattı. Hayır, 60 milyar dolar sattığını hesap ediyorum falan diye ekonomistler sürekli arttırarak gidiyorlardı. Hayır, son 2 hafta içinde 8-9 milyar dolarlık rezerv alındı. Rezerv alınırken sen piyasadan dövizi alırken o dövize el koymuyorsun ki. Belirli fiyatı var bunun. O fiyat karşılığında satın alıyorsun. Türk lirası veriyorsun piyasaya. Rezervi alıyorsun. Dünya kadar Türk lirasını veriyorsun. 8-9 milyar doların karşılığı olan Türk lirasını, o kadar Türk lirasını kucağında bulan piyasada diyor ki abi getirme bana daha fazla parayı, istemiyorum, ihtiyacım yok, faizini indiriyorum ben. Almayacağım, faizini indiriyorum. Sana düşük faiz ödeyeceğim. Hala mı getiriyorsun? Daha da düşüreceğim. Bu sayede faizler düşüyor. Şimdi bu görsel olarak Duygu iyi görünüyor. Bu görsel olarak şunu gösteriyor. Abi faizler düşüyor. Faiz dediğimiz borsanın rakibi, borsanın rakibinin faizi düşerse borsa daha cazip hale gelir. Faiz bizim risksiz faiz oranı olarak kullandığımız bütün indirgenmiş nakit akımlarındaki işte 10 yıllık tahvilin faizi 35'ten 33'e düştüyse bizim orada herhalde bir %15 falan ekstra yükselme potansiyeli bulacak olmamız lazım. Tüm işi Türk lirası olan, Türk lirası üzerinden indirgenmiş nakit akımı yaptığımız bir şirkete. O zaman şirket değerlemelerinin de yükseliyor olması gerekiyordu. Düşen faiz banka karlarını uçurur. Yani Türk lirası vadeli mevduatın faizi düşecek. İşte tahvil faizleri iniyor, fiyatları yükseliyor. Bankaların öz sermayelerinin altında takip ediliyor bunların getirisi götürüsü. Öz sermayelerinin artıyor olması lazım. Değerleme demek. Bankalar için de pozitif. Yani genel olarak tüm hisseler için, bankalar için, hepsi için pozitif. Bir de aktif kalitesiyle ilgili kaygılarımız vardı. Aktif kalitesi kaygılarını da azaltan bir durum değil mi düşük faizler? Tabii yani düşükse faiz, işte işletme sermayesi ihtiyacı var şirketlerin, ödeyemez hale gelme riski var 70'lerdeyken 65'e 60'a indikçe yani daha rahat etmeye başlıyor. Aktif kalitesi problemi yaratmamaya başlıyor şirketler. Bankaların hem nakit akımı düzelir, hem daha az karşılık ayırırlar, karları artar, hem de şirketlerin yaşama umudu daha fazla artar. Bütün bunlar bu kadar pozitifken niye peki ralli yapmıyor bir türlü piyasa? Piyasa rahatlayamıyor. Sadece tahvil faizleri rahatlıyor. Bunun anlamını düşündüğümüz zaman benim aklıma sadece şöyle bir şey geliyor. Büyük bir faiz indirimi gördük.
Ama bu büyük faiz indiriminin bazı nahoş sonuçları olabilir. Elimizdeki rakamlara baktığımız zaman bizim şu anda elimizdeki rakamlar 16 Mayıs'a ait en son haftalık rakamlar sadece elimizde. Tam 16 Mayıs'a ait rakamlarda fena bir görsel yok. Yani işte döviz mevduatına hurra gidiş vardı. En azından o gidişin durduğunu, bir bölümünün geriye çekildiğini görüyoruz. O haftanın rakamlarına baktığımız zaman yabancıların bir miktar da olsa işte Türk lirası tahvillere giriş yaptığını görüyoruz. Bu da pozitif. Ama arkadaş 16 Mayıs'taydı o. Bugün geldiğimiz noktada biz 23 Mayıs'tayız. Aradan bayağı bir gün geçmiş ve biz aslında faiz indirimini 3-5 gündür yaşıyoruz. Daha 16 Mayıs'ta yaşamıyorduk. İşte bundan sonrası önemli olacak. Bence testimiz şimdi başlıyor. Önümüzdeki hafta rakamlarında eğer ki biz Türk düşmüş olmasına rağmen faizler, Türk lirası mevduatta artış, para piyasası fonlarına giriş, döviz tevdiat hesaplarından çıkış görüyorsak o zaman diyeceğiz ki aha bu faiz yeterli. Bu faiz yeterli olduğu için arttırılmasına gerek yok. Hatta bu faiz öylesine yeterli ki Temmuz'u beklemese de olabilir mi acaba Merkez Bankası? Belki Haziran'da indirimlere girişse daha doğru mu olur? Sorgulayacağımız bir noktaya geleceğiz. Ama tek bir nokta var beklediğim, işte bu dediğim şey. Türk lirası mevduata giriş, döviz mevduatından çıkış, yabancının da TL varlıklara, TL vade tahvillere, repoya, swap'a ilgi alaka gösteriyor olması. Bunu gördüğüm zaman rahatlayacağım. Borsa için de rahatlayacağım o gün itibariyle. Bence borsa da bunu bekliyor zaten. Onun dışında yani dünkü toplantıyla ilgili sordun. En önemli kısım bence orada. Tamam, sıkı duruş devam edecek. Sterilizasyonla ilgili yani ne gerekiyorsa yapılacak dışında çok da fazla net bir yol haritası yok. Fakat orada bir şey var. %24'lük şimdi enflasyon beklentisi korundu ama onun yanında bir şey daha söylendi. Gıda fiyatları çok artıyor. İşte 24,5 gıda enflasyonu beklenirken işte 26,5'a bu çıktı. İşte biliyorsun zirai don oldu. Hem Mart'ta oldu hem Nisan'da oldu. Nisan'da olan etkisi çok çok daha büyük ama o da hemen Mayıs'a yansımadı. Önümüzdeki aylar boyunca fiyatlanacak bir mevzu. Artı pass-through var, yani geçişkenlik etkisi var. Kurda bir yukarı hareket gördük. Bu kurdaki yukarı hareketin etkisi zaman içinde görünecek. Eskiden %70'ti bu geçişken, şimdi %35'e indi. Benim daha önceki tecrübelerimden, Merkez Bankası'yla yaptığım toplantılardan bildiğim 6-7 ay içinde bu tam bir şekilde fiyatlanıyor kurun geçişkenliği. Onun da etkisi var. Abi sen sürekli enflasyonun artacağıyla ilgili laflar söyledin bize. Ama bunlar aynı tuttular. Niye aynı tuttular? Tek bir sebep var. Enerji fiyatlarının aşağı gelmesi. Ha, ikinci bir sebep de sıkı duruş devam ediyor. Sıkı duruş devam ettikçe ekonomik büyüme hız kesecek. İşte kimse tüketmeyecek. Tüketilmediği zaman işte talep azaldı, enflasyon düştü olacak.
Ama hepsinden daha önemlisi tabii enerji fiyatları. Brent petrolle ilgili varsayımı hatırlarsın, birinci enflasyon raporunda bu yıl 76,5 dolardı. Şimdi 65 dolar, hatta şu an baktığımız zaman 62,9 dolara inmiş durumda. Evet, dünyada büyüme yavaşlıyor. Dünyada büyüme yavaşladıkça da petrol fiyatı aşağı gelecek. Her türlü endüstriyel emtianın fiyatı aşağı gelecek ama enerji emtiaları buna en fazla tepkiyi verir. Petrolün aşağı gelmesi bize bütün dünya için enflasyon düşürücü ve iyi bir şey ama bizim için cari işlemler açığıyla ilgili de bir tarafı var. Yani cari işlemler açığını finanse ederken işte her 10 dolarlık petrol fiyatındaki aşağı geliş 4 milyar dolarlık daha az finansman ihtiyacı getiriyor. Yani 4 küsur milyar dolarla cebimize para kalacak anlamı da taşıyor bu bizim için. Bu hem enflasyon için pozitif hem de diğer makro dengelerimiz için pozitif. Bundan bir vurgu yapıldı. Bir de bu don olayında 16 tane ürün en büyük darbeyi gördü. Onların enflasyon sepetindeki payının %1,5 olduğunu idrak ettik dün. Bu gelmiş olan yeni verilerden bir tanesiydi. Bir de bir rakam geldi. Uzun süredir bir rakam hedefi görmüyorduk. Hedef derken piyasayı hedefletecek Merkez Bankası tarafından bir rakam verilmesi konusunda bayağı imtina ediliyordu. Şimdi yılın son çeyreğinde enflasyon aylık olarak mevsimsel etkilerden arındırılmış %1 civarına inecek. Elimizde bu rakam var. Bu gelmediği takdirde sorgulayabileceğimiz bir rakam. Ve yılın son çeyreği için söylendi bu. Mesela şu soru da geldik bizim yönetim kurulu danışmanımız Haluk Bürümcekçi tarafından soruldu. Daha önce 3. çeyrekte mesela ne olur, bir indikasyon var mı gibi. Öyle bir şey yok. Yani yıl sonuna, bir hep yıl sonuna doğru gönderildik bu yönlendirmede. Bu da önemli ama yine de bir yönlendirmenin olduğunu görebiliyoruz. Yani 3 aşağı 5 yukarı söylenen şey bu. İdeal rezerv seviyesi var. Konuştuğumuz mevzulardan bir tanesidir bu. İdare edilen, kontrol edilen kur rejimlerinde bizim şu anki döviz rezervimiz yetersiz. Süper serbest salınan bir kambiyo rejimimiz olsaydı bizim, yani sözde öyleyiz aslında, yani biz dalgalanan kur rejimindeyiz ama dalgalanmasına şu an için izin vermiyoruz. Full dalgalanan arz ve taleple belirlenen bir kur rejiminde olmuş olsaydık şu anki rezerv %102 falan karşılıyor gerekliliği. Yani o tam tutmuş bir noktada. Ama süper dalgalı olsa tam tutmuş. Sen sürekli müdahale etmen gereken bir kur rejimindeyken o tutmuyor işte. Orası açıkta kaldı. Hatice Karahan'a bu soruldu. Tam bir nokta vuruş bununla ilgili yeterlilikle ilgili metrikleri söylemedi ama bazı hesaplamalara göre yeterliyiz dedi. Dalgalı kur isek yeterliyiz. Yönetilen kursak değiliz. Bizimki ikisinin arasında bir yerde diyoruz ama ben hani Bayağı bir yönetilen olarak görüyorum. Yani bu artık crawling peg ya da dirty float değil, bildiğin tamamen idare edilen, günlük olarak belirli yıpranmaya izin verilen bir kur rejimi içindeyiz. Ha bir de konuşulan konular içindeki piyasada daha önce defalarca konuşulmuştu ama Fatih Karahan'dan da bunu duymak ilginç oldu. Bu 19 Mart günü dövize bir atak olduğu zaman bir süre müdahale edemediler. Yani çok aldı başını gitti. Orada da şu söyleniyor. İşte son artı sonsuz vadenin en yüksek talebinden 10-15 kat daha fazla dövize talep geldi. Ondan dolayı da karşılayamadık, limitlerimiz yetmedi. Ama şunu da unutmuyor olmak lazım. Niye 10-15 katı talep geliyor? Çünkü bir dakika bekliyor millet. 5 dakika bekliyor, hiçbir şey gelmiyor. Belki o sırada tarihsel olarak gördüğümüz zirve seviyelerde talep var sadece. Ama ondan sonra bakıyor, Merkez Bankası hiçbir şey yapmıyor. İşte talebin kopuşu o noktadan sonra oldu aslında. Onun için hani nihai olarak baktığımız zaman 10-15 ama 15'e ulaşmadan önce sağlam bir müdahale yapılsaydı belki 1-2 kat daha fazla talep de durdurulacaktı. Ama o tansiyon söndürülememiş olduğunu biz görebiliyoruz. Velhasıl bundan sonraki faiz patikası ile ilgili çok soru geldi. İşte faizleri ne zaman indirirsiniz ya da işte ne kadar sterilize edersiniz gibi. Sadece veriye bağlı çalışacaklar. Yani verilen cevap sadece bunun üstündeydi. Ben sana söyleyeyim, veriye bağlı ben çalıştırıyorum onları şu anda. Eğer ki önümüzdeki dönemde Türk lirası vadeli mevduat artıyorsa, DTH azalıyorsa faiz düştükçe düşecek. Ve Haziran ayında da faiz indirimi göreceğiz. Eğer ki önümüzdeki haftalarda bu dediğim TL'ye teveccüh ve DTH'dan da çıkış görünürse.
Teşekkürler Mete Bey. Bu arada Haziran'daki faiz indirimi normal politika faizini bir indirim olarak mı bekliyorsunuz? Yoksa Merkez Bankası koridorda bir genişleme mi?
Evet. Yo, ben de doğrudan indirim olarak göreceğimizi tahmin ediyorum. Eğer ki şu anda mesela TLREF'in işaret ettiği düşük seviyelere rağmen ve buna uyumlu bir şekilde aktarım mekanizmasının komple çalıştığı varsayımı altında TL mevduatlarda bunu yansıtacak şekilde aşağı gelmesine rağmen TL mevduat artıyorsa gerçek bir faiz indirimi görürüz. Politika faizinde, haftalık repo faizinde indirim görürüz.
Teşekkürler Mete Bey. O zaman haftayı iple çekiyoruz diyelim. Şimdi tabii ki biraz daha Borsa İstanbul tarafına bakmak istiyorum. Çünkü 9500 seviyesinin yine altına indik Borsa İstanbul 100 endeksinde. Yine sabah bazı haberler vardı. Özellikle imalatçı KOBİ'lere 30 milyar liralık yeni bir destek paketi müjdesi geldi. Biraz daha small cap'lerin hareketli olmasını beklediğimiz bir gündü ama yine dediğim gibi aslında satıcılı bir gün devam ediyor.
Siz genel olarak Borsa İstanbul'u biraz değindiniz aslında faizlerin indirimiyle beraber ama.
Şöyle aslında bir teveccüh var Duygu. Yani X tüm Y'ye baktığımız zaman 0.29 aşağıda şu anda X tüm Y. Yani BIST 100'ün büyük hisselerini hariç tutarak borsaya baktığımız zaman ki bu KGF zaten biliyorsun küçük şirketlere sağlanan bir kaynaktır. 1.2 aşağıda an itibariyle borsa, yani neredeyse %1'e yakın outperform ediyor borsanın kendisinden, yani BIST 100 ana endeksinden daha iyi performans gösteriyor. Hatta KOBİ dediğimiz zaman bizim aklımıza gelen bir majör sektör var Türkiye'de, o da tekstil sektörü. Tekstil sektörünün endeksi XTEX. XTEX'e bakarsan şu anda %1.11 yukarıda. Herhalde bugün tek yükselen endeks XTEX olmuş olabilir. Bunun etkisi var. 30 milyar liralık bir kredi yaratabilecek 25 milyar liralık bir KGF paketi bu. Yani yaklaşık %85'ine karşılık geliyor verilen teminat. Bu şu anlama geliyor. Ey KOBİ, anlıyoruz sen kredi kullanmak için gittiğin zaman verecek teminat bulamıyorsun. Teminatın benim. Kredi garanti fonu senin teminatındır. Hazine garantisi altında sen bunu teminat olarak gösterip kredini al. 17,5 milyarı bunun işletme sermayesi açığı için, 7,5 milyar gerçek yatırım için sağlanacak bir KGF. Çok fazla ben enflasyona bir geçişkenliği olacağını zannetmiyorum bu KGF paketi. Çok çok aşırı da yüksek bir paket değil. Ümit ediyorum ama hani geçmişte yapılmış bazı hatalar var. Yani KGF paketleri açıklandıktan sonra tekne fiyatları yükseliyor mesela gibi. Öyle komik şeyler umarım olmaz. Umarım yakın kontrol edilir. Bizim normal işte temel ihtiyaç maddelerinin fiyatlarının artacağını zannetmiyorum KGF paketi verildi diye. Ama büyümeyi de gözetiyor Sayın Cumhurbaşkanımız ki bunu çok çok net bir şekilde zaten söylemiş. Yani enflasyonu düşüreceğiz, o ekonomi program devam ediyor ama büyümeyi de göz ardı etmemeliyiz gibi. Büyümeyi göz ardı etmeyen ve KOBİ'leri güçlendirecek bir programdır KGF programı. Orada bazı limitasyonlar vardı biliyorsun. Daha önce aylık olarak %2'lik bir kredi büyümesi sınırlaması vardı. O %2 herkes, bütün şirketler için geçerli bir aylık büyüme sınırlamasıydı. O %1,5 ticari şirketlere, %2,5 ama KOBİ'lere verilmişti. Ama bazı bankalar bizimle beraber toplantı yaptığımızda bize söyledikleri biliyorsun şeydi, yani biz o %1,5'u hiç kullandırmıyorduk zaten ticari şirketlere, tamamını KOBİ'lere veriyorduk. Onun için KOBİ'ler %4 falan büyüyordu. Şimdi KOBİ'lerde büyüme sınırı %2,5 oldu. Belki bir miktar önümüzdeki dönemde bunun rahatlatılmasıyla KOBİ'lerin nefes alması sağlanabilir. Aksi takdirde yani KOBİ bizim hakikaten lokomotifimiz. O tarafa bir zeval geldiği takdirde işsizlik de artar, ihracat da azalır. Onun için o tarafa biraz hassasiyet göstermekte fayda var.
Şimdi mesela biz yayına başlamadan önce yine Trump'ın tarifelerle ilgili bir açıklaması olmuştu. Trump dedi ki Avrupa Birliği'ne 1 Haziran'dan başlayarak %50 gümrük vergisi uygulamasını önerdi. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Avrupa da bizim için oldukça önemli bir taraf. Trump'ın bu söylemleri şiddetlenmeye devam eder mi? Bize riskleri veya artıları neler olabilir?
Evet, yani bu klasik tipik Trump'ın bilek bükme hareketlerinin bir devamı olarak görünüyor. Ek bu vergi o kadar enteresanken 90 günlüğüne Çin'e bile %30'a inmişken Avrupa Birliği ki aralarındaki ilişki olarak hani Çin'e Amerika'nın düşmanlığına kıyasla hani Avrupa Birliği'ne bu kadar bir düşmanlık beslemiyor olması lazım. Belli ki bir pazarlık unsuru olarak kullanılıyor. En nihayetinde bunun ben gerisin geri çok çok daha düşük bir seviyeye gerilemesini beklerim. Birkaç gün içinde de yani sürekli olarak eşek kaybedip buluyoruz. Bunda da eşek kayboldu diyeceğiz. Pazartesi geleceğiz. İşte %20'ye geri indi. Sevinelim. Ama %20 daha önceki %10'un iki katı önemli değil. Sevinelim. 50'dense 20 daha iyi diyeceğiz. Yani ölümü görüp sıtmaya razı olup bunun da kutlamasını hisse senetlerinde yaparız önümüzdeki hafta.
Şimdi gelen sorulara baktığımda Alparslan Bey'in bir sorusu var. GYO sektörü için düşünceleriniz neler demiş. İsterseniz çok kısa bir oraya değinelim. Önümüzdeki dönemlerde faizlerin biraz daha böyle inmesi beklentisi artarken konut GYO sektörü neler bekleyebiliriz?
Evet, faizler iniyorken bundan en fazla nemalanacak olan sektörler hani bankacılığın yanında gayrimenkul yatırım ortaklıkları ve inşaat sektörü de olacaktır. Ümit ediyorum bu trend olarak kalır. Çünkü eğer ki diyelim önümüzdeki haftanın verileri çıktı ve diyelim ki Türk lirası vadeli mevduata giriş yok. Bilakis bu faizlerin düşmüş olmasından rahatsız olan hane halkı, bireyler ve şirketler mevduatlarını TL taraftan çekip DTH'e gitmişler. Diyelim böyle bir şey var. Emin olabilirsin ki acilen bu likidite sterilizasyonu operasyonu tekrardan başlayacaktır. Piyasadaki Türk lirası likitte çeşitli ihalelerle emilmek suretiyle depo ihalesi vesaire faizlerin tekrardan 49 seviyesine doğru gitmesi söz konusu olabilir. Onun için bu kritik Türk lirası mevduata giriş olacak mı? DTH'tan çıkış devam edecek mi? Bunun olmaması durumunda da geri sararız. Gayrimenkul yatırım ortaklığı da orada en çok satış yiyen sektörlerden biri olur.
Teşekkürler Mete Bey. Yine bankacılık sorulmuş aslında ama onu da değinmiş olduk. Dilerseniz tekrarlayabilirsiniz ya da başka soruyla devam edebiliriz.
Ya bankacılıkta birkaç tane güzellik var. Bu işte faizlerin inmesinin marj üzerinde, tahvil değerlemesi üzerinde, aktif kalitesi üzerinde Etkileri saymakla bitmez. Hem de bankacılığı değerlerken biz işte Gordon Growth Model falan gibi modeller var. Doğrudan risksiz faiz oranına linkli olarak çalışan modeller. Yani 35-33'e düştüğü zaman 10 yıllık tahvil faizi doğrudan biz bankalarda ekstra değerleme buluyoruz. Onun için bankalar bu ortamdan müsbet etkileniyorlar. Bir de onun üzerine hani her an bir corporate action, bir alım satım, bir yabancı banka geldi, bir Türk bankasının işte %60 küsur hissesini aldı. Azınlık paylara da çağrı yapacak şu fiyattan. O çağrı fiyatı şimdiki fiyatın hafiften altında dahi olsa downside protection'dır. Yani bir satış yerse de o az yer o hisse satış. Çünkü en nihayetinde çağrıda sen vereceksin o hisseyi yeni alan kimse. Ondan dolayı da böyle aksiyonlar sadece o bankayı da etkilemez. Ona benzer bankalar da her an bir hedef haline gelebilir. Satın almış olan o diğer bankanın rakipleri tarafından gibi beklentiyle bunlar da performans gösterir. Ondan dolayı biz bankacılık işte endeksini beğeniyoruz. Bankacılık hisselerinin de ağırlığının yüksek taşınması gerektiğini düşünüyoruz hala.
Son olarak da telekom sektörü sorulmuş Mete Bey. Çok kısa da isterseniz bir telekom sektörüne değinelim.
Telekomları da beğeniyoruz. Yani büyümenin yavaşlayacağı bir ortam içindeyiz. Biliyorsun ekonomistler %3,5 işte hatta 3,8 falan da bekleyenler vardı. 2025 için büyüme beklentileri vardı. Şu anda 3'ün altına geldi. 2,5-3 aralığında yoğunlaşmaya başladı. Büyümenin hız kestiği bir ortam içindeyiz. Her ne kadar enflasyon düşüyor desek de bir miktar patinaj çekerek düştüğü de ortada. Yani düşmüş olan enflasyon da hala yüksek gitmeye devam ediyor. Böylesi ortamlarda yani durgunluğun olduğu ya da ekonomideki büyümenin geçmişe kıyasla daha yavaş olduğu ve enflasyonist ortamda kendini müdafaa edecek zaten bir avuç sektör var. O bir avuç sektörün içinde telekom sektörü de var. İşte hastaneler de var. Gıda perakendeciliği de var. Tamamen Türkiye'deki olan bitenden kendini soyutlayıp yurt dışında iş yapan, savunma sanayi de olabilir, işte müteahhitlik hizmeti yapan şirketler de olabilir. Bunlar da var. Yani bu bir avuç sektörün parçası olarak telekom sektöründe görüyoruz. Genel olarak beğeniyoruz sektörü.
Mete Bey çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma burada olmaya devam edeceğiz. Haftaya Cuma oldukça önemli olacak piyasaya değerlendirmek açısından. O yüzden herkese çok teşekkür ediyoruz bizi takip ettikleri, bizi izledikleri için. Haftaya Cuma görüşmek üzere.